Nasıl koymayacağım onların cenazesini?
Merhaba arkadaşlar. Bugün size ikinci hesabımı göstereceğim.
Niye dünyanın hepsini bana sormak gelmiyor? Tamam haydi yeter, kapatın artık.
Şöyle Supercell ID'ye basalım.
Ne demeyecek işte, böyle haksızlık yapınca ben de haksızlığa tahammül Çadır Güler'den bahsetmiş miydim?
Bu değildi. Şöyle hesap değiştir. Aha, burada ikinci hesabım var.
İşte haksızlığa gelince haksızlık böyle oluyor işte.
Basalım.
Anneanne de zamanında Gülay'a vermiş,
Evet, şu anda ikinci hesabımıza girdik.
Ha evet.
vermiş, vermiş. Şimdi anneannenin Gülay'a verdiklerini sadece anneanne biliyor.
İşte ikinci hesabımız.
Tabii ki Gülay kendi hakkını ister. Ben de şimdi mesela dayımlar
Şimdi ikinci hesabımıza giriş yaptık.
Bedel kendi
Hesaplaşmada çife gir. Hayır, teke girelim.
kendine diye aldı.
Tek hesaplaşma.
Hatta Yusuf abiyle aldılar. Çok iyi hatırlıyorum.
İkinci hesabımızda maça girdik.
Ondan sonra ne yapıverdi? Hemen dayımın altına verdi.
Bu maç nasıl oldu?
Dayım
Miss Cooper'da iki yalnız hesabın adı. Orada Poco var SSTV. Şunları alacağım. Ne yapıyorsun lan? Öl. Bana ne karışıyorsun lan? Burada bir Brock var. Gel lan. Yok ederim. Nita var. Ne yapıyorsun lan kaka? Hadi Nitacık gel şuraya. Yok ederim lan. Şu jeli ilk önce bana biraz vursun. Nereye gitti lan o? Shelly nereye gitti? Shelly neredesin? Hadi ortaya çık. Tamam. El Primo ile patakladık. Zaten kupaya bakın. Karakter değiştirmedim. Kupaya bakın. Kupası 163 oldu. Yani daha yeni açılıyor. Jackie var. Jackie de açılıyor. Bakın El Primo'su 3 seviye. Kendi hesabımda El Primo 8 seviye, biliyor musunuz? Kostümü de var. Şimdi iki tane karakter çıkar.
Still friends.
El Primo.
Let's get this party started.
Let's get this party started.
Şimdi Poco ile oynayacağız. Poco o kadar iyi değil. Herkes nerf Poco diyor. <laughs> Kaçtı doğru. Şu ikiliyi alacağım ben. Birlik kalsın. Ya bu da bu Nita arkamdan duruyor ya. Git oğlum. Bir daha gelme. O yalnız benim. Vurma lan. Zaten işim çok. <laughs> Poco da o kadar işe değil. Ne diyorsun lan pislik? Pislik gitarlı. Nerf diyorlar bir de. Bence buff. Nerf değil buff diyorlar. Bence onu değil. Buff değil nerf diyorlar resmen. Tam tersini diyor. Jessicik. Bunları mı almaya çalışıyorsun? Lütfen git. Ölün lan öl. Bir daha gelme. O benim yalnız. Çünkü onu ben öldürdüm. Şuradasın biliyorum. Etrafı yıkıyorsun etrafı. Burada biri var. Yok mu? Jackie kardeş ne yapıyorsun? Onlar orada savaşıyor. Ben burada bir şeyler yapıyorum. Şunun ayısı beni engelledi ya. Ayıyı oraya. Canım öleceğim. Okey. Ne oluyor lan? O ne? Şimdi Jesse ile oynayacağım. Time.
We can do this.
We can do this. We can do this. We can do that. We can do that. Bu hesabımda da kendi kulübüme gideyim. Kibarda kulübü diye.
Teşekkür ederim. Bu Brock işte neyse. O ikili kutu benim. Şu ikili kutuyu alacağım. İkili kutu. Evet, ikili kutu aldım. Burada bir El Primo var. Tank olduğundan süper saldırısı da oluyor. Jacky yalnız o benim. Gel lan. Taret koydum. Okey. 8 şeyim oldu. Yarısı kutudan geldi. Gel lan küçük ayı. Şu saldırsın. Yalnız onlar benimdi. Çok kolaydı. Jessie'yle de patakladık. Çocuk zehir. Ne oluyor lan? Takım etkinlikleri geldi. Evet. Duellolar. What the? Topluluk etkinlikleri. Burada mega kumbara yok. Çünkü ben daha kulüpte değilim. Evet şimdi. Diğer hesabımda ne yapabiliriz? Diğer hesabımda ikinci gün Daryl veya Penny alacağım. Daryl. Kendi hesabımdakini kendi hesabımdakilerin tam tersini alacağım tabii ki de. Tabii ki de tam tersini alacağım. Bir de şu Edgar yerine Griff alacağım. Edgar o kadar iyi olsa bence Griff çok çok uzağa vurduğundan çok iyi olabilir. Ulan hiçbir şeyim yok ya. Bingo alındı bu zaten. We can do it. Evet. Hadi bakalım. El Primo seni sevdim.
El Primo! Así me gusta.
Así me gusta.
Showtime.
Showtime. El Primo. İşte El Primo gücü. El Primo. <laughs> Demiş kapadık. Dairi. Çift zafer biri yaptı. Tek zafer. Evet.
Evet, şurada ikili var. Bunları alacağım. Bana savaşmak neymiş lan? Burada Jesse var. Etraf birbirlerini yiyor. Şurada Barley var. Barley kardeşler. Şöyle. Şuraya. Bank. Okey. Şu an ben etrafı çiğniyorum. Ya gel. Anam. Lan bu bombalar ne ya? Onun bombaları. Evet, kazandık. Bu da benim diğer hesabım. Bazen bu hesapta oynayabilirim kupasını yükseltmek için. Lan hayır. Neyse, ben kendi hesabıma tekrar giriş yapayım. Kendi hesabıma tekrar giriş yapayım. Şöyle gireyim. Evet, kendi hesabıma tekrar girdim.
Turbo time!
Kendi hesabıma tekrar girdim, görüyorsun. Tek hesaplaşma. Şöyle ben knockout seçeceğim. Duello olsun hadi.
Ahoy, mateys!
Evet, hadi bakalım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.